Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Adobe MAX 2024 etkinliği yaratıcılığın sınırlarını zorlayan ve tasarım dünyasında çığır açan yeniliklerle göz kamaştırdı. Bu etkinlikte tanıtılan en heyecan verici gelişmeler Adobe'nin yapay zeka tabanlı araçları, 3D modelleme devrimleri ve video düzenleme dünyasında gerçekleştirdiği güncellemelerdi. Eğer yeteneklerinizi bir üst seviyeye taşımak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi gelin Adobe Max'te neler olup bittiğine birlikte bakalım. Öncelikle Firefly 2 sürümüne, yani Adobe'nin yapay zeka şaheserine bakalım. Firefly 2 sürümü Adobe'nin yapay zeka destekli içerik oluşturma aracının en yeni sürümüdür. Peki Firefly nedir? Kısaca anlatmak gerekirse Firefly, yapay zeka ile tasarımcıların oluşturma sürecini hızlandıran ve kolaylaştıran bir platformdur. Ancak Firefly 2'de işler biraz daha çığırından çıkıyor. Çünkü bu yeni sürüm video düzenlemeye ve 3D modellemeye kadar uzanıyor. Yapay zekanın tasarımcılara sunduğu bu güç ile birkaç basit komutla kompleks içerikler oluşturmak artık mümkün. Örneğin basit bir yazılı komutla bir görselin havasını değiştirebilir, renk tonlarını ayarlayabilir, hatta bir sahnenin atmosferini tamamen yeniden oluşturabilirsiniz. Adobe Max'te gösterilen referans videoları ise Firefly'ın ne kadar esnek olduğunu gözler önüne serdi. Bu teknoloji tasarımcılara adeta turbo modunu sunuyor. Sonrasında Photoshop'un yeni sihirli dünyası olan yapay zeka seçim araçlarına bakalım. Photoshop uzun yıllardır grafik tasarım dünyasının kralı ama bu yıl Adobe Max'te gösterilen yeni seçim araçları oyunun kurallarını değiştirdi. Yapay zeka destekli bu yeni araçlarla detaylı seçim işlemleri eskisi gibi zaman alıcı değil. Tek tıklamayla nesneleri mükemmel şekilde seçebilir, arka planı kaldırabilir ya da karmaşık sahneler üzerinde ince düzenlemeler yapabilirsiniz. Özellikle One Click Background Removal aracı büyük ilgi gördü. Arka planlarınızı zahmetsizce yok etmek artık sadece bir tıklamaya bakıyor. Ve tabii ki Generative Fill aracı da sahneleri değiştirmek için yeni olanaklar sunuyor. Bir nesneyi kaldırmak ya da bir manzaraya eklemek için sadece birkaç kelime yeterli. Photoshop'un bu yapay zeka destekli güncellemeleriyle tasarım sürecinde şapkadan tavşan çıkarmak mümkün hale gelmiş gibi görünüyor. Şimdi de After Effects'te yapay zeka dalgasına, yani animasyon ve efektlerdeki devrime bakalım. Adobe Max'te duyurulan bir diğer bomba yenilik ise After Effects'in yapay zeka entegrasyonu oldu. Yapay zeka destekli Rotobrush 3 sayesinde hareketli sahnelerde bile nesne seçimi çocuk oyuncağına dönüşüyor. Artık rotoskopiyle çalışmak için saatlerce uğraşmanıza gerek yok. Birkaç tıklamayla karmaşık hareketli sahneleri bile zahmetsizce düzenleyebilirsiniz. Özellikle AI Motion Blur ile hareketleri çok daha yumuşak ve doğal hale getirebileceksiniz. Bunlar yetmezmiş gibi After Effects'te dinamik 3D modelleme ve simülasyonlar da hiç olmadığı kadar kolaylaştı. Yapay zeka, fizik simülasyonları ve objeler arası etkileşimlerde büyük rol oynayarak daha gerçekçi animasyonlar yaratmanızı sağlıyor. Etkinlikte gösterilen bu video ile yapay zekanın bu süreci nasıl hızlandırdığını da görebiliyorsunuz. Sırada Illustrator'da yeni bir soluk olan 3D ve yapay zeka entegrasyonuna bakalım.
Illustrator, vektör dünyasında devrim yaratmaya devam ediyor. Adobe Max'te Illustrator'a gelen 3D özellikleri büyük yankı uyandırdı. Artık vektör grafikleri 3 boyutlu modellere dönüştürmek sadece birkaç tıklama ile mümkün. Tasarımcılar için 3D modellemeyi daha erişebilir hale getiren bu özellikler tasarım sürecini çok daha ilgi çekici hale getiriyor. Ayrıca yapay zeka desteğiyle vektör çizimlerinizi optimize etmek ve hızlandırmak da artık çok daha kolay. 3D modeller üzerinde yapılan değişiklikleri anında görmek ve tasarımlarınıza yeni bir boyut kazandırmak, Illustrator kullanıcılarının sabırsızlıkla beklediği bir özellikti. İşte o bekleyiş sona erdi. Ve son olarak Premiere Pro'da yapay zeka destekli düzenleme olan akıllı video düzenlemeye bakalım. Video düzenleme dünyasına bir devrim daha geliyor. Yapay zekalı destekli araçlar video düzenleme sürecini daha önce hiç olmadığı kadar kolaylaştırdı. Özellikle Auto Reframe ve Speech to Text gibi özellikler video içerik üreticilerinin işini oldukça hızlandıracak. Video montajı sırasında yapay zekanın sahne geçişlerini otomatik ayarladığını şahit oldunuz mu? Evet, Adobe Max'te bunu gördük. Sahne geçişlerini otomatik olarak optimize eden yapay zeka araçları profesyonel görünümü sadece birkaç tıklamayla elde etmenizi sağlıyor. Ayrıca ses düzenlemeyi sevenler için yapay zeka destekli diyalog temizleme ve gürültü azaltma araçları da bu yıl büyük ilgi gördü. Artık videolarınızdaki sesleri manuel olarak temizlemek yerine yapay zeka sizin için bu işi zahmetsizce halledecek gibi görünüyor. Sonuç olarak Adobe MAX 2024 tasarımcıların dünyasında devrim niteliğinde yeniliklerle doluydu. Firefly 2'den Photoshop'taki yapay zeka araçlarına, After Effects'teki animasyon devriminden Premiere Pro'daki video düzenlemeye kadar her şey bilgi seviyenizi bir üst seviyeye taşımaya hazır. Adobe'nin sunduğu bu yenilikler hız, kalite ve esneklik açısından bir dönüm noktası olabilir. Eğer siz de bu sektörle uğraşıyorsanız bu araçları öğrenmek için geç kalmayın. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Take it away from me. Take it away from me and replace with nothing.